Komşularını biliyorsun, Mahsuni Şerif'in torunu.
Mahsuni Şerif'in ömrü düğün salonlarına geçti. Oğlu villada bağlama çalıyor be. Evet be. Candaş her gece üçte yatıyor.
Üçte yatsa iyi. Üçte saza başlıyorlar. Çocuk da zaten balkonda bekliyor ha. <laughs> Izgaranın kokusunu alır almaz sazı alıp geliyor. Almanya'da karşı komşu bu akşam bize gelir misiniz oturmaya dedi. İki dilim kek almış kadın. Çok beğendim, bir tane daha isteyemedim. İki dilim almış.
Almancan var mı sen? İsteyebilir miydin?
Ih ih diyorsun. <laughs> Koskoca Tava, Kafa T V şirketler grubunun sahibi kirada oturuyor. Nasıl oluyor bu?
Koskoca derken gözünde büyütme. Genelde bu televizyonun en çok izlenen programı bu program. Ya sen, ben, o, bu yani neyse.
Ben ve sen. Bu programın adını değiştir.
<laughs>
Ben İsviçre'de komşuluk olduğuna inanmıyorum abi.
Ne biliyorsun, gördün mü ya?
Benim söylediğim hiçbir şey olmuyor ya ve söylediğim çok basit. Mesela diyorum ki lütfen sabah sekizde çim biçme makinesi çalışmasın.
Allah başka keder vermesin kardeş.
Ülkersiz hiçbir an düşünülemez ki.
Hanımefendiler, beyefendiler, Can Yılmaz'la Geri Vites'e hoş geldiniz. Huzurlarınızda Can Yılmaz.
Hay benim Can abim be.
Teşekkür ederim.
Hocaların hocası.
Sağ olun.
Duayen.
<laughs>
Gerçek bir insan.
Evet.
Kalemşör.
Çok.
Mizahşör.
Evet, bizi uzak diyarlardan izlemeye gelen ve evet sevgili dostlar merhabalar. Yine bir Kafa T V'nin Can Yılmaz'la Geri Vites programında sizlerle beraberiz. Bugünkü konuyu yakında, yakın geçmişte ev alan, iki yüz yetmiş iki metrekare ev alan Bağdat Caddesi'nde Gökhan Dağıstanlı buldu. Ev alma, komşu al sözü ne kadar şu andaki e, gündemimizde, Türkiye'nin şartlarında veya dünyada geçerlidir? Ev almak mı önemlidir, önemlidir yoksa ev alırken komşuları da dikkate alarak ev almak mı önemlidir? Değil mi? Ona bakacağız.
Komşu çok mühim abi.
Senin için bu Bağdat Caddesi'ndeki evini alırken Gökhan Dağıstanlı, evin fiyatından ziyade komşuluğa mı önem verdin?
Komşuları dolaştım. Ben komşulara baktım abi. Hemen önce hiç.
Hiç fiyata bakmadın.
İki ay komşuları dolaştım abi önce.
Ne biçim hikaye ya bu? Bu yalan.
Evet.
Çıkıyor ya.
Yalan ya.
Olur mu abi?
Hadi oğlum.
Niye komşu? Mesela sen gidiyorsun kapıyı çalıyorsun.
Yani Bağdat Caddesi'ndeki evim doğru, komşuda mı yalan? <laughs>
Şöyle mi oluyor? Sen ev alacaksın. Diyorsun ki ben aşağıdaki daireyi alacağım ama sizi bir gezmem lazım mı diyor.
Evet. Aynen. Evet.
Adam da buyur mu diyor.
Evet.
Ben döverim böyle.
Ne kadar kibar bir.
Niye abi, bir çay içmeye gittim. Dedim ev alma komşu al derler.
Evet. Ne dediler? Biz çok güzel komşularız dediler. Bu evi mutlaka alın dediler.
Tabii. Tabii güzel bir sohbet ettik. Baktık. Sonra ertesi gün alt komşuya.
Öbür komşuya tek tek dolaştım.
Ben bunu mantıksız bulmuyorum. Komşu çok önemli.
Öyle mi?
Abi bir arada oturacaksın artık hayatın geri kalanında. Kim olduğunu ne olduğunu...
Yani ben yirmi birinci yüzyılın gerçeğinde bir komşuluk kavramının hala devam ettiğine inanan biri değilim.
Abi Ataşehir'de oturuyorsan dokuz yüz tane daireli bir apartmanda haklısın. Ama yani on tane on beş tane daireli bir apartmanda oturuyorsan hele altın üstün karşın sağın solun önemli yani.
Bir de pahalı bir daire ise.
Yani o ayrı bir şey tabii de yani.
Abi teknoloji zayıflattı bu komşuluk mevzunu.
Öyle mi?
Evet abi, artık mesela uygulamadan hiç
Sen mesela komşuluk yapar mısın?
Abicim yani bu, bu zamanda sen ev alabiliyorsan komşuyu da dert etme yani bence.
yapmam. Sadece
Ben İsmail'e katılmak zorundayım.
O ev alabilmenin kolay olduğu zamanlarda söylenmiş bir hovarda sözü olsa gerek yani.
O zaman
kira kira
<laughs> Olabilir.
o zaman o atasözünü şöyle değişebilir miyiz? Ev Hayır.
Kredi al, komşu alma.
Ev alabilirsen komşu da al.
Hayır. Ev alabiliyorsan hala komşuya da bak bakalım.
Şansın yaver gitsin.
Şekle değiştirelim.
Evet, o da olur. O da olur. O da olur.
Abi sen seksen milyon lirayı buldun, komşu yüzünden vazgeçiyorsun falan yani, böyle mi?
Abi evet. Bu olacak bir şey değil.
Tamamen maval bir sözdür. Komşu alma, ev al, neydi lan?
Eyvallah.
Ev alma, komşu al. Komşu komşunun külüne muhtaçtır gibi sözlerin yirmi birinci yüzyıl dünyasında zerre kadar bir önemi yoktur. Norveç'te komşuluk yok, ne oldu? Hiç. Adam başı otuz beş bin dolar milli gelirleri var.
Ya kaldı ki
Komşuluk olsaydı ne olacaktı? beş bin dolara düşecekti.
Can abi kaldı ki sen şimdi ev alma komşu al. Hani komşu arıza çıkarmasın, mesele çıkarmasın. Hatta mümkünse yakın çevreden tanıdık olsun diyebileceğin zamanların üzerinden elli yıl geçti.
Evet.
Kardeşim sen müstakil evde oturma lüksüne sahip bir insansın.
Ne olduğunu.
Ama onun da komşusu var.
Yani nerede komşusu var? Komşusu yok.
Abi komşusu şöyle, zenginin de komşusu zengin oluyor tabii.
Komşusu orada işte oturuyor.
Başka bir villa sahibi oluyor.
Başka bir villa sahibi, evet.
E, tabii yani o, o komşu değil ki o.
Abi Candaş'ın komşudan çok memnunuz biz.
Evet.
Yiğit Mahsun.
Sazını alıp geliyor. Komşularını biliyorsun, Mahsuni Şerif'in torunu.
Evet abi harika.
Mahsuni Şerif'in kendisinin ömrü garibanlıkta geçti.
Saz elinde bekliyor çocuk galiba.
Oğlu villada bağlama çalıyor be. Evet be. Mahsuni Şerif'in ömrü düğün salonlarına geçti. Hey gidi. Neyse.
Komşuluk şunun için mi bir ihtiyaçtır? Yani abi şu çocuğa bak, kediye bak, ben şimdi geliyorum demek için mi bir ihtiyaçtır?
Ben şimdi komşunun, bak çok yani insanlar tam aksini düşünüyor olabilir ama fazla ilgilisini sevmiyorum.
Evet. Demek ki sen komşu sevmiyorsun.
O da olabilir. Ama şu şey mi yani?
E tamam, niye itiraz ediyorsun?
Ben Ataşehir'de otururken vardı abi. Sürekli komşu gelip şey diyordu. Mesela on birde geliyorum eve bazen. on ikide geliyorum falan.
Evet.
Sabah mesela karşılaşıyoruz falan. Hayırdır dün geç geldin falan diyordu bana. Çok hüzünlü şarkılar dinliyoruz bugün hep beraber evde falan. Ertesi gün hayırdır canınız mı sıkkın falan. E şimdi mesela,
İlgili bir komşu bu.
Evet.
abi taşındım zaten.
Yemeğini memeğini getirir mi?
Konuyu anlayamamışsın. Sana, sana laf sokuyor yani sürekli komşu.
Yaprak sarma falan.
Hani müziğin sesini kıs gibilerinden.
Deli, geldiğin saat belli değil, gittiğin saat belli değil.
Sen yanlış anlamışsın. Hayır, sen yanlış anlamışsın.
Onu demek istemiş.
Adam diyor ki doğru. Ya gürültüden uyuyamadık demesi bir derdi.
Hayır abi. Yok abicim.
Abi sürekli bir ikram var.
Bir derdiniz var mı demek değil ki.
Evinde ne pişse bana getiriyordu mesela. Devamlı.
Ben çok severim onu.
Ha, bu iyi. İşte bu komşu da çok eskide kaldı.
Abi tam da ben sevmiyorum. Ben mesela pırasa sevmiyorum. Pırasa getiriyor koyuyor mesela. Ne diyeceksin?
Hayır şey kötü.
Dökeceğim mi abi?
Hadi de ki döktün.
Söylesene.
Tabağı ne yapacaksın?
Hani sen her şeyi söylerdin.
Ha ben de mesela öyle bir sorumluluk oluyor.
O sorun var.
Geldi bir şey. O adet işi tabağa doldu götüreceğim. Ben bekar adamım.
Evet.
Ben nasıl dolduracağım tabağı ya? Ayıp abi o da.
Ama o halden anlar. Beke, o da beklemiyordur zaten. Şimdi ben bu kabak tatlısını götürürsem Candaş da bana bonfile verir demiyor yani.
Beklemiyor da bekliyor aslında.
Bonfile mi?
Orada bir yazılı olmayan bir kural var abi.
Aklıma geldi, karnım acıktı.
Kural var abi orada. Yazılı olmayan bir kural. O tabağa illa sen de bir şey koyacaksın.
Abicim o bir ev halkının olduğu bir evde geçerlidir. Boş tabak geri gelmez. Adam tek tabanca. Ne yapacak bu adam? Konserve mi verecek yani?
Bir yere kadar da ama ondan da beklenir abi yani.
O zaman yapacaksın kardeşim.
Bir verdin, iki verdin.
Yap sen de.
Ama benim o komşu çok enteresandı abi. Böyle çok...
Sen unutamamışsın.
Bak
Adam iyilik yapsa
<laughs>
şimdi aklıma
olmuyor.
Komşusunu unutamamış.
aklıma ne geldi biliyor musun?
Evet.
Bizim evde böyle bir yerde yemekten gelmişiz. Eş dost arkadaşlar var falan.
İlla ki zaten ya yemekten.
Böyle hafif de böyle güzel bir ortam var. Evde de böyle devam...
Mahsun ne oğlu?
Hayır yok oğlum, eski evimde eski.
Ha yok.
E, şey yapıyoruz böyle evde de eğlenmeye devam ediyoruz. Müzik falan.
Tamam.
Bir ara kafayı bir çevirdim. Benim komşu Metin abiyle dans ediyor.
Komşuyu da çağırmışsınız
Rahmetli Metin abi.
Senin komşun
yani.
Evet.
erkek miydi kadın mıydı?
Kadın kadın. Çok da tatlı bir kadındı.
Yani bu gece
Metin abiyi de burada rahmetle analım.
Kardeşi de
niye?
Evet.
vardı galiba abi.
Ha? Hatırlıyor musun?
Kardeşi de vardı.
Kardeşi de vardı evet. Metin abiyle dans ediyorlardı falan. Metin abinin hayranıymış.
Bu pek sadece komşu sınırlarında kalmamış anladığım kadarıyla. Yani.
Yok
<laughs>
Ama
ulan bayağı komşu.
Sınır komşusu.
komşu komşunun külüne muhtaçtır ya.
Yani komşuluk kaynaşmaya dönmüş anladığım kadarıyla.
Ama ben öyleyim.
Kardeşini tanıyor komşunun çünkü adam yani.
Günümüzde böyle sınırları kaldırdılar orada.
E, komşuluk kavramının bir üst level'ı. Yönetici var mı?
Var.
Mesela o da iyi bir komşun mu?
Çok. Ya benim şu anki oturduğum apartmanda süper bir yönetici var.
He.
Çok tatlı bir adam.
Asker kökenli mi?
Hayır hayır hiç değil. Alakası yok hatta. Aşırı tatlı bir adam.
Yani ne aidat mı istemiyor?
Komşu olarak da çok iyi.
Ne aşırı da.
Düşük istiyor abi. Onunla, <laughs> onunla alakası yok.
Yani bir yöneticinin tatlı olması nasıl olur?
Tatlı. Yani güzel adam, hoş sohbet, görünce selamlaşıyorsun ediyorsun.
Ben bizim sitedeki yöneticiyi mesela şey yaptım.
İyi.
İllegalite ilan ettim abi. Azmi Karamahmutoğlu. Tanım, kendisini, kendisini tanımadığımı ilan ettim.
Yönetici o mu?
Hayır abi. Adam şimdi benden hep sürekli bir şey istiyorlar falan. Şunu yapmayın, bunu yapmayın, müziği düşürün, onu yapma.
Evet, yapmayın.
Ben tamam diyorum. Top.
Demek ki sen iyi bir komşu değilsin.
Abi ben de tamam diyorum.
Çevreyi rahatsız eden bir.
Fakat benim söylediğim hiçbir şey olmuyor ya ve söylediğim çok basit. Mesela diyorum ki lütfen sabah sekizde çim biçme makinesi çalışmasın.
Allah başka keder vermesin kardeş. Yani çim biçme makinesi olan bir malikane zincirinde oturuyor.
Abi
Çim biçme makinesini biz çizgi filmde gördük.
Müzik iki saat önce susmuş zaten. <laughs>
Abi kaçta yapıyor adam?
Müzik bitmiş, çim makinesi başlamış abi.
sabah.
Abicim sabah dokuz itibariyle her şeyi yapabilir. dokuz itibariyle.
Abi sabah.
dokuza on kala yapamaz ama dokuz dedi mi her şeyi çalıştırabilir.
Niye sekiz değil dokuz?
Ya abicim neden dokuz?
dokuzda artık çünkü kimse uyumaz. Artık herkes hareketlenmiştir.
Kim uyumaz abi? Ben saat on birde on ikide uyanıyorum. Demiyorum ki on ikide çalışmaya başlasın insanlar. Ama saatin sekizinde
Senin keyfine göre insanlar ayarlayamaz evinin temizliğini, çimini.
abi kusura bakma benim uykumda benim
O zaman dağ başında bir ev alacaksın. Sana en yakın ev bir kilo, iki kilometre uzakta olacak. Mesela adada yapabilirsin. Adada evi var ya. Orada yap.
Kışın kimse yok, git yap.
Kimse yok. Git sabaha kadar yat. Komşularla çok içli dışlı olmak bir mahremiyet zincirini bozan bir şey değil mi?
bozar.
Yani devamlı mesela Koray'ın komşusu gibi. Şu saatte geldi diye saate bakan komşu.
Mesela bir şöyle oluyordu. Ben mesela bekar hayatı yaşadığım zaman da komşu, bu komşularla bir temasım yok. Fakat annem geliyordu, ben de dört ay kalıyordu. Bütün apartman kadınları bizim evde toplanıyordu.
Ha.
Yani ee,
Ama o erkek ve kadın olmakla ilgili bir şey. Kadınların ilişkileri daha sıcak ya.
ya tamam anne.
Senle komşu ne konuşacak yani?
Zaten evet. Sonra e, o ana kadar evin sahibi olan sen birdenbire evin sahibinin oğluna dönüşüyorsun. Komşu kadının gündemine giriyorsun.
Hiç yoktan.
Hiç durup dururken yani.
Nasıl bir gündem o?
Bir de bir dedikodu aktarımı da başlar orada.
Ya işte.
Hani arada bir
Yani evin sahibi yetişkin olmaktan çok evin sahibinin oğlu olan genç durumuna dönüşüyorsun.
Ben ilk bizim siteye taşındım. İşte birkaç ay sonra.
Abi sen şu anda oturduğun yerden mi bahsediyorsun?
Evet.
Villadan bahsediyorsun.
Evet.
Ha. Çünkü birkaç tane evin var. Ha,
Müstakil villa.
Müstakil.
müstakil villa.
Bahçeli.
Komşulardan.
Sabahları çim makinesi çalışıyor.
Evet.
altı yüz kırk metrekare müstakil bahçeli.
Yani onu da söyle çünkü.
Evet.
Çift katlı dubleks.
Çim makinesi dediğim şey ne
Dört. Dubleks.
altı yüz elli metrekare bahçesi var.
biliyorsunuz değil mi siz? Çim makinesi böyle misina ipiyle yapılmış.
Evet, öyle zaten.
Diye bir ses. O şey değil o.
Misina ipiyle yapılmış.
Gır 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 değil yani.
Yani o bin dokuz yüz ellilerde bulundu o misina. Yeni değil.
Abi bak böyle bir ses olamaz.
Böyle.
Bu sonradan görme ya. Yeni gör. Hepsini yeni zannediyor.
Tamam abicim, var mı bir yaptırımın?
<laughs>
Bir yaptırımın var mı bu konuda?
Hepsini yeni oldu.
Abi var.
Yani bir yere yazı yazdın mı? Yönetime başvurdun mu?
Yönetime başvurdum, beni sallamadılar.
Ne, tabii sallamazlar abi. Sen
Sallamaz tabii lan adam.
Abi Üsküdar
ben dokuzda yatıyorum.
Ne yapsın? Bitmesin mi ot?
Üsküdar Belediye Başkanı'na şikayet ettim. Üsküdar Belediye Başkanı'yla aramız kötü olduğu için o da sallamadı. Ekrem İmamoğlu düşünüyorum. Olmazsa Çevre Bakanı'na söyleyeceğim.
Şeker abicim, senin şahsi zevkin yüzünden koca site hareket edemez.
Ot mu bağlasın?
Sen de gel adam gibi on birde yat. Sabah altıda niye yatıyorsun?
on bir abartı.
Abi
Arkadaşlar sakın ha sakın sitelerde geç yatmayın.
Gerçekten çok büyük. Yerinde
on birde yatın. Zaten on bir ile bir arasında melatonin yüklemesi yapılır. Güzelce uyursunuz.
Şimdi abi Candaş, Candaş her gece üçte yatıyor.
Vakitlice kalkarsın. üçte yatsa iyi. üçte saza başlıyorlar. Ben olsam imza toplayıp seni kovarım. Ben bir kere katılmıştım, hatırlıyorsun. O saza aldı. Çocuk da zaten balkonda bekliyor ha. <laughs> Yani ızgaranın, ızgaranın kokusunu alır almaz sazı alıp geliyor. Ya belki bugün seni çağırmayacağız abi.
<laughs>
Belki özel bir şey konuşacağız.
Tabii. Mangal var, ses vermeye
Evet.
Evet evet.
başladı.
Ya şöyle diyor, mangal var.
Bak.
Candaş abi de var, sazı alayım ben.
Mahsuni'nin torunu gelsin demesiyle adamın gelmesi arasında bir, bir iki dakikalık bir zaman dilimi var.
Ya merdivenden bile inmiyor. Balkondan hani böyle zincirler var ya, sular aksın diye yapılır. Oradan iniyor. Bir şey söyleyeceğim. Sazı unutma ihtimali bile yok. Çünkü Candaş'ta yedek saz var.
Saz var evet.
Yani güzel bir komşuluk abi. Bu güzel bir komşuluk değil mi ya? Mesela o çocuğa sırtını yaslarsın yani.
yaslıyorum zaten canım.
Yaslıyor zaten.
Yani şöyle anahtarı bırakırsın değil mi ona? Ben on beş gün yokum.
Anahtar yok.
Çiçekleri sula, şu bu.
Anahtar hep onda. Anahtar hep onda. Artık zaten Yiğit sormuyor mesela evden bir şey alırken. Bir şey yani.
O, orada fazlaymış. Not bırakıyor mu? Abi peyniri ben yedim.
Yok yok hiç.
<laughs>
Hiç sormuyor.
He, yani,
Sen anlıyorsun eksiklerden.
Yani <laughs> berbat bir
yani şöyle mi?
Abi bizde
espri.
Kesin o almış.
artık şöyle. <laughs> Hayır hayır sakın.
Abi senin evin çok karışık.
Yiğit muhtaç olmamış kuru soğan.
Bu adam kalıyor, o adam kalıyor.
Koy bok gibi bir espri yap.
Eve giren çıkan belli değil.
Yani Yiğit pek kuru soğana muhtaç değilmiş yani. <laughs>
O çocuğa elektro saz alacağım ben. Elektro. Bir de amfi.
Çok iyi çalıyor.
Tamam. Var mı? Bir gün de amfiyi alsın gelsin ya.
Ev falan amfi var bizim basta.
Sen rock konserimiz oldu.
Hayır abi, elektro sazla çalsın. Hep normal sazla çalıyor ya.
Bak artık şöyle şeyler oluyor. Yiğit mesela diyor ki abi diyor bugün diyor akşam
Arada Yiğit'in babası da geliyor abi.
Ben ona denk gelmedim.
Geliyor.
geliyor geliyor aile geliyor.
Geliyor abi.
Ee, bizde şöyle şeyler oluyor mesela akşam yemek mesela Yiğit yapıyorsa mangal bana diyor ki abi yemek yapma bana gel ben gidip orada yiyorum falan.
Abi devamlı mangal yapılıyor. Siz nerede oturuyorsunuz abi? Bu nasıl bir mahalle? Nasıl bir şey abi? Biz eti ayda bir yiyebiliyoruz ya. Oho. Peki abi bir şey söyleyeceğim. Ev sahibi komşuyla kiracı komşu arasında bir fark var mıdır?
Var.
Ev sahibi komşu daha cesur canım. Daha şey.
Hayatta en sevmediğim şey ev sahibi komşu.
Burası benim hakimiyet alanım.
Öyle mi?
Hiç sevmem.
Kiracı olsun ki üstüne basın değil mi?
Kiracı.
Siz var ya siz arkadaşlar şu zenginlerin evinden kiralık ev tutmayın.
Tereddütlü oldu, tereddütlü.
Arkadaşım ben kiracıyım.
Kiralık ev tutmayın.
Daha kötüsü abi.
Niye abi? Kiracı olunca daha mı hoşunuza gidiyor? Kiracı tabii susacak, ağzını açmayacak. Toplantıda böyle sadece dinleyecek.
O kadar cabbar olmuyor. Zaten bir ara giderim şeyi var kiracıda.
Kiracı hakları diye bir şey.
Ben prensip olarak ev...
Kiracı mazlum ya, konuşamıyor.
Bak
Ev benim değil, fazla da şey yapmayalım.
ben ev sahibi sevmem abi. Kiracının kendince bir sempatisi var. Bir tatlılığı var. Bir kiracı şeyi var. Mütevaziliği diye bir şey var, tamam mı?
Hayır, o işte sizin ezmek istediğiniz insan tipi.
Ev sahibi öyle değil abi.
Ev sahibi daha cevval. Ev benim lan sana ne der? Bir şey diyemezsin.
Daha kötüsü var abi.
Kiracı bugün var yarın yok. Böyle duruyor.
Daha kötüsü var abi.
Ne?
Kat karşılığında arsası kendisininse apartmanda üç tane daire alan adam o dükkanın
Ha, Kore apartmanı.
Tabii.
sahibiymiş gibi davranıyor. Benim apartman öyle mesela.
Kore apartmanı.
Ya işte adını söylemiyorum.
Onur Koray Market.
Oraya yaparsın.
Yok.
Hayır işte öyle olur ya, babasının adını koyar falan.
Hani toprak onun, önündeki park edilecek yer onun, benim ev onun, onun kat onun, her yer onun.
Ben bu komşuluk konusunda ilginç bir şey yakaladım. Candaş Tolga buranın patronu değil mi abi?
Evet.
Ve kirada oturuyor.
Evet.
Koskoca Kafa T V şirketler grubunun sahibi kirada oturuyor. Tırnak içinde yanında çalışan Gökhan Dağıstanlı'nın evi var.
Ya koskoca derken, koskoca derken gözünde büyütme.
Nasıl oluyor bu?
Gene de bu televizyonun en çok izlenen programı bu program.
Ben. Ve sen.
Ya sen, ben, o, bu. Yani neyse.
Bu programın adını değiştir.
<laughs>
Bu programın ismini değiştirelim.
Halkın teveccühüsü.
Evet.
İsmail ve Can Yılmaz'la beraber falan gibi bir şey bu.
Olur.
Peki Can abi bekara ev verir misin?
Vermem.
Niye?
Bana
Evim yok. Yani olsa <laughs> veririm.
Olsa verir misin?
Şey diyeceğim. Yeni ev konsepti, yani kiralıksa eğer ev konsepti bir artı bir zaten artık.
neden abi?
Bekara.
Mecbur bekara.
Ulan ne bir artı biri?
Sürekli bekara.
Bir artı sıfır var.
Ha bir artı sıfır.
Abicim şu anda Yargıtay'dan yeni kanun çıktı.
Böyle saçma bir şey olur mu? Bir. Bu kadar.
Bir var, bir var.
Ee,
İşiyorsun, sıçıyorsun,
Bazen bir de yok
bekara ev
yatıyorsun hepsi aynı yerde.
kardeşim.
vermem, bekara ev vermem diyene e, ceza aldı.
Cinsiyet ayrımcılığına ceza alıyorsun.
Ev sahibi ceza aldı.
Bu arada
Bekara ev vermem.
Kesin hakim bekardır. Böyle durumu vardır da.
yok.
Ulan bekara ev vermemek ne ya? Sana ne?
Dün Alanya'da bir
Söyledik onu.
Ev vermeyeyim ya.
tane otele
Bekara,
Vermiyorum.
ceza kesti.
He?
Vermiyorum.
sevgili ev sahipleri, bekara ve öğrenciye ev verin bak. Verin. Tamam.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Abi bekar ne yapsın ya?
Aksine bekara ve öğrenciye ev verin.
Evet abi.
Bravo.
Yani özellikle ona verin.
Verin dedik ya.
Eve tek maaş giriyor çünkü.
Abicim ya bir ev sahibi evini kime vereceğini belirleyebilir.
Bence verilmemesi lazım.
Kime ne bundan?
Tamam da
Abi ama bu
Vermiyorum.
Hayır abi.
bu standartize etmek biraz manasız.
Bekara vermiyorum. Ya sana ne?
Hoşuna ya nasıl?
Ev benim değil mi?
Ben çürütmek istiyorum.
Buyurun.
Peki İsmail, markete gittin. Marketten işte bir kola, bir bilmem ne bir şey istiyorsun. Bir kraker istiyorsun. Sana satmıyorum dedi.
niye dedi?
Bekara satmıyorum.
Diyemez ki zaten. Yasal olarak hakkı yok böyle bir şeye.
İsmail'in mantığına göre oradan çıkarsın başka markete gidersin.
Sen bir ürün satıyorsan, veriyorsan eşit sağlı, fırsat sağlamak zorundasın.
Ben dükkan. Ben şu an burada bugün mal, mal satmıyorum diyorum.
Hayır diyemezsin İsmail. Sen kamuya mal olmuşsun.
Yapamazsın abi.
O dükkanı açmışsın.
Evet.
Vergi levhanı koymuşsun.
Vermek zorundasın.
Bana mal satmak zorundasın.
Anayasal hizmet mecburiyeti.
Evet.
Tamam, bakkalda öyle işleyebilir. Orada ısrar etmiyorum. <laughs> Evi, evi vermiyorum.
Peki dünyanın en saçma lafı on yedi milyonluk İstanbul'da komşu komşunun külüne muhtaçtır değil mi ya?
Evet. Zaten ben bunun anlamsızlığını ta bir saat evvel söyledim.
Hiç değilim abi.
Komşu komşunun külüne muhtaçtır ne?
Nasıl muhtaç değilsin? Mahsun Hekimoğlu geliyor işte yan taraftan.
Abi tamam da ona muhtaç falan değil.
Canı sıkıldığında ıslık çalıyorsun, adam gülüyor.
Abicim bak ben sana bir şey söyleyeyim. Hiçbir komşu da şu anda şu anda
<laughs> Gelmiyor mu abi?
Ama sevdiğimizden geliyor.
hiçbir komşu da karşı komşum bana muhtaç olsun da yemek yapayım götüreyim diye bir heyecan içinde
Ya Allah Allah. Var.
Ama abi.
değil.
Bak senin olduğun yerde yok. Çünkü sen bağlarından kopmuş bir insansın.
Abi şu anda kim sana evde yemek yapıp getirir?
Dejenere olmuş bir insansın. Kasımpaşa'ya git.
Bir porsiyon çorba kaç para olmuş?
Hah bravo. Kasımpaşa'ya git.
Evet.
O yaşam alanında bulun. Çorbanın önünde kardeşim.
Tabii.
Git. Eyüp'e git.
Abi bir de
Söyleyene bak. altmış sekiz milyon liralık Bağdat Caddesi'ndeki evde oturan adam tabii diyor.
Eyüp'e git.
nasıl bir artış benim ev, benim evdeki artış bir durdurulamaz durumda.
Sen Kasımpaşa'ya, sen hayatın boyunca Kasımpaşa'ya gittin mi?
Gittim tabii abi, nasıl gitmemiş olabilirim ya?
Bir mahalle ortamında oturup bir komşudan çorba içtin mi?
Evet.
Evet.
Bunların mahallede sushi veriliyor abi. Gökhan
Kayma.
Evet doğru bak öyle bir şey de var.
Bey çok güzel tempura yaptım karides buyurun diye.
Mesela komşu komşunun külüne muhtaç da hangi komşu?
Evet.
Şimdi mesela
Her komşuyu da sen ister misin?
abi yan komşun bu tarafın Cem Boyner oturuyor.
Her komşu da beni istemez.
Bu tarafta Candaş Tolga oturuyor.
Küllere bak.
E şimdi yani biz nasıl olacak? Kül mü bu yani?
Abi yeri geliyor bir tane bir tansiyon aleti, yeri geliyor bir ateş ölçer, bir yumurta.
Tansiyon aleti mi? Ne biçim ke- keyfe bak.
Bir şey ihtiyaç olur, anladın mı? Pilin bitmiştir bir pil. on dakika artık siparişe vaktin yoktur.
Nasır törpüsü.
Komşu bir anlık destektir ya.
Mesela gece lazım oldu.
Sana
Nasır törpüsü.
Komşu bir omuzdur insanın arkasında abi.
Lan Cem Boyner'den şey mi istiyorsun? Tansiyon aleti mi istiyorsun?
Abi omuz mudur?
Adam seni helikopterle hastaneye götürür.
Abi.
Mesela Sabancılar yan mali şeyde Sabancı oturuyor. Bir şey Sabancı. Öbür tarafta bilmem ne Koç. Öbür tarafta bilmem ne e, Doğan oturuyor.
Evet.
Şimdi mesela bunlar Akşam bir şey sana ya bitti.
TÜSİAD mı dedin abi?
Yani nasıl oluyor? O ilişki nasıl oluyor?
Üret, şi, ima, fabrika.
Biten şey değişiyor abi. Havyar bitiyor.
Ya senin helikopteri bir saat alabilir miyim?
Evet. Mesela
Çocukları Uludağ'a götüreceğim diye.
Gibi.
ben geçen ben geçen böyle bir hikaye Cem abiden de Cem Cem abi anlattı.
Evet.
Cem
Aynen.
Cem abi kim?
abiler Beykoz'da bir sitede oturuyorlar.
Cem Davran.
Ha.
Cem Davran, Cem abiler. Dedik geçen Barışlarla Gupselerle oturuyoruz dedi. Biz dedik ki hangi Barış, hangi Gupse? Barış'la Gupse Özay.
Gupse de gerçekten çok bulunan bir isim, haklısın.
Ya ben bilmiyorum ki abi.
Cem abi nerede oturuyor?
Beykoz konaklarında oturuyordu.
Beykoz'da bir site.
Taşındı.
Oturuyordu.
Ben öyle biliyorum ya. Yusuf ile Kenan'la böyle kalmışlar ya.
Yusuf ile Kenan'la nereye?
Hala orada oturuyor zannediyorum ben.
Sattı sattı. Bağdat Caddesi'ne geldi.
Peki abi İsviçre'deki bir komşuyla
Bana komşu.
Aşköy'de bir çıkılmıştı o. Yusuf ile Kenan öyle bir yer.
e, Konya'daki bir komşu aynı mıdır?
Nerede?
İsviçre'deki komşuyla Konya'daki komşu
Aynı mıdır?
Nasıl?
Konya'daki komşu mudur?
aynı mıdır?
Valla ben
O da komşu mudur? Ona da yani İsviçre'deki adama da komşu mu diyoruz?
ben İsviçre'de komşuluk olduğunu inanmıyorum abi.
Ne biliyorsun, gördün mü ya?
<laughs> Ne biliyorsun?
Ne biliyorsun? Hiçbir şey gitti mi sen hiç?
Doğru söylüyor. Ne biliyorsun?
Gitmedim.
Ayrıca İsviçre'de komşuluk had safhadadır.
Nereye git? Ben gitmemiş ya.
İsviçre'de komşuluk çok gelişmiş.
Evet, adam seni elinden tutar, ötenaziye bile götürür.
İsviçre'de abi komşu ihtiyacın yok. Hayat güzel.
Bir dakika şimdi burada bir saniye.
<laughs> Ya bu, burada kötü diye mi hayat
Aramızda Berlin'den gelen bir arkadaşımız var. Kendisi cevap versin.
Kim geldi? Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Biz tamamen Almanların olduğu bir apartmanda oturuyorum. Komşuluk çok güzel. Karşı komşum benden geliyor soğan istiyor. Ben ondan yumurta istiyorum.
Ben buna katılmıyorum.
Ha, gerçekten neden?
Ben Almanya'da karşı komşu bana gelip zili basıp bu
Soğan istiyor.
Vallahi istiyor.
akşam bize gelir misiniz oturmaya dedi. Geliriz dedi teyzem. Kaç kişi geleceksiniz dedi. İki dedi. İki dilim kek almış kadın. İki dilim. Çok beğendim, bir tane daha isteyemedim. İsteme dediler. İki dilim almış.
Almancan var mı sen? İsteyebilir miydin?
Ih ıh diyorsun.
Ama bizim karşı komşumuz İtalyan.
Giderken götürseydin abi.
Ha o yarı Türk sayılır o.
Kadın gitmiş iki dilim kek almış ya.
Bir saniye.
Üç dilim almamış.
Sizden soğan mı istiyor Alman komşunuz?
Evet.
Ne yapıyor?
Yani İtalyan.
Yahni yapmak için mi?
Ha bir dakika. İtalyan mı istiyor, Alman mı istiyor?
İtalyan istiyor ama Alman...
Acaba İtalyan komşunuz böyle bir flört falan manasında mı istiyor?
Hayır hayır aileler. Hayır biz onlarla sürekli alış yani şöyle
Hmm.
Kız kilitlendi ya. Ne yaptı kız?
Tamam.
şey yapıyoruz, birbirimize yardımlaşıyoruz.
İtalyanlarla siz.
Niyeti kötü olmasın.
Hayır değil.
<laughs> Soğan istiyorum ayağına.
Değil değil. Mesela
Peki Alman komşunuz var mı? Al
Alm- Almanlar var. Onlar ama mesela şey yapıyor. Örnek veriyorum kabartma tozu aldınız. Hani bir, bir sonraki gün kabartma tozu götürmeniz gerekiyor oraya.
Kabartma tozu niye istersin ya?
Öyle mi?
Ya
Her taraf
Ay ya. E
Noel'de
market dolu.
kek.
Uyuyordur abi.
Ya her taraf market dolu ya.
Noel'de kek değil değil.
Abi ona gitmek istemiyordur.
Noel'de marketler kapalı ya. Kek yapacaktım ben de Noel için.
Vay be. İnsanın yüreği parçalanıyor. İnsanın
İnanır mısın?
Neyse.
vanilyası,
O zaman bak bir
Kabartma tozu bulamadım abi.
bir vanilya kabartma tozu.
dakika. Demek ki Avrupa'da komşuculuk var.
Bak
Var.
Hanımefendinin söylediğine göre babalar gibi var hatta.
İsviçre'de yok.
Bizde yok ya. Bizde kapıyı açmıyor komşu bir şey isteyeceğim diye.
Ya sen çal bakayım komşudan akşam vanilya iste, veriyor mu?
Bana hemen verir.
Veremez abi.
Bak şey enteresan bir komşu. Anadolulu komşu diye bir şey var.
Evet.
Mesela onu çok seviyorum ben.
Ya.
Gene saza geliyor konu.
Hayır o da değil.
<laughs>
Sürekli, şimdi ben yeme içmeyi seviyorum abi.
Biliyorum.
Böyle yeme, Antepli, Konyalı, Kayserili, ne bileyim o bölgeli komşum varsa
Saz da seversin.
Ben Antepliyim.
devamlı yemek, devamlı yemek geliyor abi. Şahane bir şey o.
Ha. Ha?
Sevdiğin bir komşu tipolojisi anlatır mısın bana? Özellikleri.
Yok. Ben komşu sevmem. Arkadaşlar komşu sevmem. Komşu zaten sevecek bir şey değildir. Merhaba dersin, selamun aleyküm, hayırlı işler dersin, geçer gidersin. Yanından hızla geçilecek bir şeydir. Aynı akraba gibi.
İsmail, senin sevdiğin komşuyu tarif eder misin bize?
Daha önceden tanıdığım insan.
O komşu olmamış oluyor.
Abi ne yani bir yere taşınıyorsun, daha evvel tanıdığın bir apartmana mı taşınmak istiyorsun?
Arkadaş evet. Yok ama tanıdığım biriyle de aynı apartmanda oturmak isterim yani.
Yalnız, yalnız gerçekten arkadaşınla komşu olmak güzel bir şey abi.
Ha öyle mi?
Ben arkadaşımla komşu olurum, anahtarı bırakırım.
He.
Ondan sonra oturmaya giderim.
Mesela Candaş'la komşusun, saz hazır.
Oturmaya giderim. Var öyle çünkü arkadaşım var.
Çok güzel olur abi.
Abi bir defa toleransı yüksek oluyor.
Evet.
Tanıdık. O çok önemli komşuluk.
Allah Allah. Ama hep iyi geçinmen lazım o zaman. Aran bozulursa,
Niye abi?
E, geçiniyorsun zaten.
ulan anahtarı da verdik herife.
Arkadaşın abi zaten.
Abi zaten arkadaşın.
Anahtar ne yapacak abi? Aleyhimden mi? <laughs> Anahtar sonuçta abi.
Bilmiyoruz içer.
Değiştiririm diye kilidi değiştiririm. Çok zor mu yani?
Kilidi değiştirmek şu anda kaç para? Arkadaşlar kilidi değiştirin. Yani dur ben de her şeye...
Şeyi değiştir.
Bir kilit değiştirmek kaç para acaba ya?
Çok para abi.
Ne kadar çok para olabilir?
Ben geçen kapıda kaldım.
Şu an eski bin liradan aşağı almıyorlardı.
Bak. Çilingir çağırdım. beş yüz lira istedi.
Sen olduğu için mi?
Yok, indirim de yapmadı.
Mesela Candaş olsa bin lira isterdi.
Abi Candaş'a
Koray olsa iki yüz elli lira.
Bir size bir şey soracağım. Bütün tüm zamanlarda, yani bir evde oturduğunuz zamanda anneyle babayla değil, komşuya en muhtaç olduğunuz an ne zamandı? Size de.
Yok benim öyle bir şey.
Komşu, ben komşuya muhtaç oluyorsam zaten büyük sıkıntı var demektir ya.
Ben Covid, ben Covid'de ben muhtaç hissettim kendimi. İlk Covid zamanı. Covid oldum.
Çorba mı yaptılar?
Abi herkes getirip bir şeyler bırakıp böyle şey gibi çalıyordu kapıyı gidiyordu vallahi.
Herkes. Eve bak.
Vallahi billahi ya.
beslediler seni yani.
Helal olsun. Neresi bu?
Nasıl bir ev ya?
Her yerde ya.
Nerede yerde oğlum?
Koşuyorum da koşuyorum. Her yerden geldi.
Nerede bu? Her yerde.
Ne yani? Ay ülkenin çeşitli şehirlerinden otobüs tutup sana mı geldiler?
Koşuyorum her yere. Merzifon'dan Kasım Bey getirdi.
<laughs>
Komşuların hepsi her gün abi koşuyordu.
Abi ilçe teşkilatı mısın sen? Otobüsle adam topluyorsun. İsmail bak senin yapacağın espriyi ben yaptım.
Her gün bir şey kapı çaldı. Bir de Covid olacağım diye korktuğu için herkes kap kaçak da bende kaldı.
Peki bu haber nasıl abi nasıl yayıldı?
<laughs> Kısa günün kârı.
Yani Gökhan Covid olmuş diye bir yayıldı mı yani bir anda?
Ev doldu taştı. Abi herkese zaten o zaman bir korku da vardı ya. Aman falan olsun.
Evet sen de hemen ölüyorum dedin.
Hayır demedim ama duyuldu zaten. Ben söyledim, bir de kapıyı açmadım mesela. Bir işte kapıcı geldi, dedim ben Covid oldum.
Evet. Çilingir çağırdılar.
Kapıyı açamıyorum dedim. Sonra her gün apartmanda oradan buradan kapılar çalınıyor. Pat bir şey bırakıyorlar, kaçıyorlar.
Abi sabahtan beri ev alma, komşu al diye savunuyorsun.
Evet.
Hayatında bir kere olsun. Bir kere.
Bir komşundan faydanı gördün mü? Bugünkü Can Yılmaz efsanesi olmanda bir komşunun faydası oldu mu?
Yanlış. Bu düşünce sistemi yanlış. Kafandaki bu düşünce sistemi yanlış.
Niye?
Komşu faydalanılacak biri değildir bir kere.
Tam olarak öyle bir şeydir abi komşu.
Hayır. Olur mu?
Komşu komşunun külüne mu...
Komşu dayanışılacak biridir. Biz sizin gibi fil dişi kulelerde büyümedik Koraycığım.
Abi ben küçük yılda oturuyorum.
Apartmanda... He?
Küçük yılda oturuyorum ben abi.
Biz mahallede büyüdük.
Fil dişi yok orada.
Gecekonduda büyüdük.
Gece kondu.
Sağımız solumuz gecekonduydu. Çeşmeden su doldurduk. Komşunun ağacına tırmandık, ayva çaldık. Sen bilmezsin bunları. Sen alttaki komşunu tanıyor musun? Üstteki komşunu tanıyor musun?
Altın yok hiç tanımıyorum.
Bir gün eline bir tane Ülker çizi alıp halo ben geldim dedin mi?
Demedim abi.
E, ne, neyi konuşuyoruz ki?
Demedim doğru. Bende böyle oylar yok. Ama bunların senin Can Yılmaz hiç yok bende onlar abi.
Hanım eller alıp gittin mi bir komşuya? Sen neyle gidiyorsun komşuya mesela?
Ben komşuya gitmiyorum genel olarak abi. Sen gidiyor musun?
Git demiş ya.
Abi sen o zaman konu dışısın. Gökhan sen de konuşuyorsun. <laughs> Gökhan sen komşuya gidiyor musun hanım eller alıp?
Ben komşuya giderim abi.
Çizi.
Çizi aldım olmadı ama alsam alınırmış.
Siz eskiden böyle komşulara böyle elinde çiziyle böyle maç izlemeye, halleyle televizyonun başında dizi
Evet. Ben Ülker çubuk kraker getiririm.
<laughs> Şaka yapıyorsun. Bu açlık maçlık da yatıştırır.
Petibör götürürsün hastaya. Eskiden öyleydi.
Kötü bir.
Evet evet.
Yokluk olduğu için petibör götürürdü.
Kötü var tabii.
Ülker çizi alıp gitti mi komşuya? Gitmedi. Hah. Şunu alıp gitsen üstteki teyzeye.
Evet.
Bir kaynaşma olur be.
Seni o şekilde elinde çizi olduğu halde karşılaması başka. Böyle merhaba teyze demek başka. Hah.
Abi bak bu inovasyon ha.
Günün sonunda komşuculuk duygusunun oluşması için bir apartman çatısı altında sürekli iletişim halinde mi olmamız lazım?
Abi, evet. Komşunun kapısını çaldın, çay yapmış. Senin elinde de hanım eller var.
Of.
Muhabbetin değme keyfine. Yani bomboş gitmekle hanım eller getirmek veya çizi getirmek muhabbeti aynı mı olur?
Bambaşka.
Doğru.
Bambaşka.
Başka bir yere taşır ya.
Hatta çayı da sen getirsen
<laughs> Ama ama komşu ne yapacak abi?
Demlikle falan böyle.
Hiçbir şey bırakmadın.
komşu sohbet ederek sana katkı verecek.
Doğru.
Bazısı öyledir. Abi sen konuş yeter derler.
Böyle <laughs> böyle.
Mesela ben.
<laughs> Fisal.
Mesela ben hiçbirinizi bir yere yemeğe ısmarlamam. Bir yere götürmem.
Tabii.
Evet.
Ama ben orada olduğum zaman o sohbetin kalitesi artar.
Tabii.
Doğru.
Yeter ki sen gel abi derler.
Doğru bu arada. Ben seni böyle komşum olsan sık sık gelip giderim sana.
Doğru tabii. Yok abi sağ ol. Ben deminki şeyden geri vites yapıyorum.
<laughs>
Asla ve asla komşuya gitmeyin. Yok abi kom... Mesela Halley. Halley'i aldın gittin. Yani sana bambaşka bir gözle.
Halleyi alıp gideceksen Candaş'a git abi direkt.
Evet.
Bayılıyor o. Ölür orada.
Halley'i alıp çay bir demliği de semaverle gittim mesela.
Başka bir ilişki başlar.
Bir de Halley seni nasıl karşılar? Alnından öper.
Öper. Öper. Halleyi görünce öper.
Ben alnımdan öpülmek istiyor muyum? Bunu düşüneceğim önce.
Bak komşuluk ve bu Ülker mamullerini yan yana getirdiğim zaman aklıma ne geldi?
Ne geldi?
Ülker apartmanı.
Şaka yapıyorsun. Öyle bir yer mi var?
Tabii dairenin birinde çizi veriyorsun. Diğer daireye halley veriyorsun. Diğer daireye hanım eller veriyorsun.
Öyle bir yer mi var abi?
Var. Oho, kimlerle çalışıyoruz?
Kimlerle oturuyor <laughs> Kimlerle ya?
<laughs> Sen hiç Balat'a gittin mi?
Gittim abi.
Teşvikiye'ye gittin mi?
Gittim. Orada bak öyle bir şey mi?
Şimdi ikisini ikisini harman et.
Ettim şu an.
Gözlerini kapa.
Ettim. Gözlerim zaten zaten evet.
Şu anda gözünü kapamazsın, façalısın ama yine de kapamayı dene. Balat ve Teşvikiye'yi harman et ve bir apartman gözünün önüne getir. Ülker apartmanı.
Getiriyorum. Şuraya bir yere koyalım da bari apartmanı. Gördüğümüzde tanımamazlık etmesin.
Şuraya.
Teşekkür ederim abi.
Evet sevgili dostlar, bugün komşuluk ilişkileriyle ilgili konuştuk. Her zaman olduğu gibi bir sonuca varamadık. Bazı arkadaşlar komşuluk gibisi yoktur dedi. İsmail ben bekara ev vermem dedi. Onu ayrıca bir konu yapalım. Bu ev sahibi konusunu bir şey yapalım.
Kesin.
Ev sahipleri konusunda gerçekten ülkede bir problem var. Yine bir sonuca ulaşmadık ama güzel bir sohbet oldu. Koray bile katıldı bize.
Sağ ol abi.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Bravo abi.
Ülkersiz hiçbir an düşünülemez ki.